Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Epic Battle Simulator iki oynuyoruz. Bu çok güzel bir oyun. Şimdi level oynamayacağız. Leveller çok zor, o yüzden isterseniz bir savaştıralım birkaç şeyi. Mesela burada Viking var. yüz yirmi tane Viking koyalım buraya. Bakalım yüz yirmi tane Viking'in karşısına ne koyalım? Tamam. Hmm. yüz yirmi tane Viking'in karşısına ne koysak? Musket. Yani tüfekli asker koyacağız yüz yirmi tane. Acaba kim alacak? Başlayalım. Vikingler geliyor. Ama onlar tüfekli askerler vuruyor şimdi. Bence Vikingler alır ya. Yok yok, maskotlar alır ya. Musketler alacak yani, maskotlar. Vikingler oradan süpüre süpüre geliyor ama maskotlar şimdi onları hep vuracak. Aynen. Tüfekli askerler aldı. Reklam çıktı ama olsun. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar oyunu size tanıtıyorum. Burada istediğinizi savaştırabiliyorsunuz. Burada level level gidiyorsunuz. Hmm. Bir de elli levele geldiğinizde e, bayağı bir epic level oynayabiliyorsunuz yani. Burada da epic karakterler var. Bunları alabiliyorsunuz. Ejderha falan var. Böyle V I P de olabiliyorsunuz. Ama para istiyor sizden arkadaşlar. Mesela deneyelim. Evet. Hmm, başka da bir şey yok yani. Burada ve kaçıncı olduğunuz falan gösteriyor galiba. Tam bilmiyorum da bunu.
Burada arkadaşlar nasıl oynandığını gösteriyor size. Biz de bir level deneyelim. Bakalım bunları yenebilecek miyiz? İnşallah yeneriz. Ben kaç ben bayağı bir denedim ama yenemedim. Yenmek için karakterlerinizi yükseltmeniz gerekiyor. Bunlar bir seviye mızrakçıymış. O yüzden biz de karşılarına iki level mızrakçı çekelim o zaman. Şöyle bu mızrakçılar bunları aldı. Bir de at çekelim. Tabi atı çekeceksek yok, fil çekelim biraz da. Tamam, fil çektik. Azıcık da okçu. Başlayalım. Galiba kaybedeceğiz gibi duruyor bu savaşı. Evet arkadaşlar, bunun için de karakterlerinizi yükseltmeniz gerekiyor buradan. Böyle ben mızrakçıyı yükseltmeyi düşünüyorum. Veya bunu yükseltmeyi düşünüyorum ama yetmiyor daha. Burada baltalı var. Burada M on altı var. A K kırk yedi var. Ve bunların canı az. Şu maskıtın da canı az ama bu daha fazla vuruyor maskıt. Buradan toplar falan var. Bu da bombacı. Böyle gittiği yere patlatıyor. Onu da deneyelim şimdi. Şimdi bombacı gitsin buradan, oraları patlatsın. Onları öldürsün. Sonradan da arkadaki orduyla da alırız onları. Arkadan da toplar şey olsun. Bir de şuradan dev alalım. Hmm, bir de top alalım şuradan. iki yüze de ne yapabiliriz? Bunu koyabiliriz. Tamam. <clears throat> Patlatın. Evet. Bunlar bayağı işe yarıyormuş.
Dev birazcık zor oluyor ama yine de kolay oluyor birazcık. otuz üç level biraz sıkıntı arkadaşlar. Yine reklam çıktı. Ne deneyeceğiz bir şeyler. Arkadaşlar bunlar intihar ediyor ama bombaları taşıyor diğer tarafa. Tamam. <clears throat> Topları biraz geriye koymak lazım. Bir de asker koyalım. Şu kalkanlıdan koyacağım. <clears throat> Burada bayağı bir onlardan öldü. O yüzden bu taktiği bir daha yapmam lazım galiba. Ee, biraz daha koyarsam bunlardan daha iyi olur. Ateş. Bir fil daha öldü ama artık kaybettik galiba. Evet, az farklı ama bak. Demek ki birazcık daha bombacı koymak lazım. Bombacı koyalım. Zaten iki yüzüm var, çok pahalı değil. Arkasına da bizim normal askerlerden koyalım. Bunun canı dört yüz, bunun canı üç yüz kırk beş. Bunun canı iki yüz elli. Bunu koyalım. Arkaya da toplardan koyacağım yine. Başlayalım. Bunlar zaten yarısı öldü burada bombalarda. O yüzden birazcık kolay oluyor ama yine de kaybedebiliyoruz. Toplar biraz daha geri çekseydim en azından vururlardı da. Az bir şey kaldı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok az kalmış. Şimdi şimdi arkaya musket koymaya çalışacağım. Bir de şöyle arkaya iki tane yok koyayım.
Şunlardan bir tane alalım zaten. Buradakiler hepsini patlatıyor. iki yüze de musket koyalım iki tane. Patladı zaten bunların yarısı. Ya sizin topu atacağınız yere ya. Biraz düzgün atın oğlum. Birazcık düzgün atın. Çok az kaldı. Hadi maskotlar vurun onlara. Hadi hadi vurun vurun vurun. Acımak yok hadi. Vurun oğlum. Vurun. Ateş hadi vurun lan. Az kaldı hadi vurun. Oğlum bu ne ya? Az bir şey kalmış şurada. Altı tane kalmış ya. Şimdi o zaman bombacılar şuraya koyalım bombacıları. Buraya bir tane. Çok oldu ya. Olmadı. Çok fazla koymamamız lazım. Buraya bir tane koysak zaten bir sürü fil ölür. Arkaya bir de askerler koyalım. iki bin iki yüz var. Bir de şuradan video izleyeceğim arkadaşlar. Para lazım çünkü. Evet arkadaşlar. Ben bir video izledim. <clears throat> Şu bombacılardan çok koymayacağım bu sefer. Bir tane de ayı koyacağım şuraya. Hatta iki tane olsun. Bir tane de şuradan boksör. Tamam. Yarısı öldü, tamam. Maskotlar da vuruyor. Çok güzel. Orası gitti şu anda. Orayı aldık galiba. Filler gelmeseydi orayı almıştık ama. Aldık artık ya. Kesin yani. Maskotlar da vurur artık. Aldık. Hadi ateş. Vurun şunları artık hadi. Hadi siz üç kişisiniz haydi. Hadi vurun. Kazandık arkadaşlar. Şimdi şu video bitsin hemen çıkacağım. Şimdi seksen dört verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize bay bay.